الشمس تشبهه والبدر يحكيه، والدر يضحك والمرجان من فيه.
Elhamdülillahi ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed Resulillah. Değerli Müslümanlar, Allahu Teala Muhammed Suresinin 19. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللّٰهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ. Ya Muhammed, Allah'tan başka ilah olmadığı inancında sabit kal ve hem kendinin hem de erkek ve bayan müminlerin günahlarının bağışlanması dini dile. Değerli Müslümanlar, ayetin başında fa'lem, Türkçe mealinde bil ki diye yazılmaktadır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam muhakkak ki Allah'tan başka ilah olmadığına inanıyordu ve biliyordu. İmam Razi tefsirinde bu kelimenin iki manasında olduğunu söylemiştir. Birincisi sabit kal, ikincisi bildir ümmetine, sahabelerine, o zamandaki insanlara Allah'tan başka ilah olmadığını bildir. İkinci manası ise bu inanç üzerinde kal anlamındadır. Haşa bil ki yani Muhammed bilmiyordu anlamında kesinlikle söz konusu olamaz.
Bu ayete dayanarak alimlerimiz dediler ki ilk önce Allah'tan başka ilah olmadığı geçiyor, ondan sonra istiğfar geçiyor. Burada anlaşılıyor ki iman, kelam, akaid konusuna delalet eden La ilahe illallah konusu istiğfardan önce geldiği için muhakkak ki daha üstündür. Bu ilim değerli Müslümanlar ilk önce akaidle alakalıdır, ondan sonra hükümlerle alakalıdır. Ve bizim dinimizde sabittir ki akaid konusu, tevhid konusu diğer ilimlerden daha üstündür. Tevhid ilmi, akaid ilmi Allah'a yakışan, peygamberlere layık olan sıfatları bildirir. Allah'a yakışmayan, peygamberlere layık olmayan sıfatları onları tenzih eden bir ilimdir. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kadere iman etmeyi içeren bir ilim olduğu için diğer ilimlerden daha üstün olduğu bizim dinimizde sabittir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İmam Buhari'nin rivayet etmiş olduğu hadis-i şerifinde şöyle buyurdu: Afdalul a'mali imanun billahi ve rasulih. En faziletli ameller Allah'a ve Allah Resulüne iman etmektir. Ve büyük imam Ebu Hanife radıyallahu anhu El-Fıkh'ıl Ebsat adlı kitabında der ki: "İ'lem ennel fıkha fi'd-din afdalu minel fıkhi fil ahkam." Bil ki akaid konusunda bilgili olman, hükümler konusunda bilgili olmandan üstündür. Ve ehl-i sünnet ve cemaatın akaid konusunda en büyük iki imamlarından biri olan İmam Ebu'l Hasan el-Eş'ari radıyallahu anhu der ki: "Evvelu ma yecibu alel mer'i el-ilmu bi rabbihi ve rasulihi ve dinih." İnsanın üzerindeki ilk farz Allah'ı, Allah Resulü ve Allah'ın dinini bilmektir. Büyük zatlardan El-Gazali Hazretleri der ki, Allah'ı tanımadıkça ibadet sahih olmaz.
Evet değerli Müslümanlar, ilmi öğrenmek farzdır ve özellikle akaid ilmini öğrenmek çok çok önemlidir ki insanın inancı sahih olsun diye. Bu şekilde olursa, ibadetlerini düzgün bir şekilde yaparsa kıyamet gününde kurtulmuş olanlardan olur. Allahu Teala hepimizi kıyamet gününde kurtulmuş olanlardan eylesin. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.